Arkadaşlar herkese merhabalar. Sizlere hatırlarsanız daha önce Londra sistemini öğretmiştim. Bu videoda Londra sisteminin gerçekten ne kadar etkileyici bir atak sistemi olabileceğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu videoda da gerçekten ilginç fikirler de var. Bu sistemi uygulamak isteyenler için e, çok öğretici olduğunu düşünüyorum. Hadi gelin laf uzatmadan birlikte bakalım.
Evet arkadaşlar, gelin Londra sisteminin ne kadar etkileyici bir sistem olabileceğini birlikte bakalım. Bu oyun ünlü oyuncular arasında oynamış bir oyun değil. Yalnız benim hoşuma gitti ve fikirleri anlatması açısından ve size de güzel atak fikirleri vereceğini düşündüğüm için bu oyunu sizlerle paylaşmak istedim. Beyazlar D dört ile Londra sistemi yapmak için başlıyorlar ve siyahlar D beşte cevap vermişler. Fil F dört ve at F altı hamlelerinden sonra at F altı. Bu arada Londra sisteminin olduğunu bilmiyorsanız lütfen anlattığım videoya bakabilirsiniz. Ve siyahlar E altı ile devam etmiş. Şimdi arkadaşlar e, burada ilk notum burada olacak. Eğer Londra sistemine karşı nasıl oynayacağınızı bilmiyorsanız e, beyazları en fazla hani rahatsız edecek şey, benim kendi tavsiyem file F beşe çıkarak mesela file F beş gelin. E, rakip E altı oynadığınızda E üç oynadığınızda size E altı oynayın. Çok simetrik bir konum oluşuyor ve e, beyazları biraz daha rahatsız eden ve bir şeyler elde etmesini daha zor sağlayan bir konum. Eğer simetrik oynamayayım derseniz bu oyundaki gibi E altı başınıza neler gelebileceğini e, birazdan göreceğiz. E altı ile siyahlar devam etmiş. E üç, file yedi. Burada bildiğiniz gibi Londra sisteminde sık oynanan hamlelerden birisi fil D altı. Buna da beyazlarla almıyoruz ve beyazlar genellikle fil D altıya burada fili geri çekerek siyahın almasını istiyor. Ki dediğim gibi açılışla ilgili detayları Londra sistemi anlattığım videoda bakabilirsiniz. File yedi ile devam etmiş siyahlar. Burada hemen e, beklemeden ata E beşe gelmiş beyazlar. Bu hamle aslında e, açılış prensipleri açısından eleştirilebilir. Çünkü gelişmemiş aletler varken bir aletle ikinci kez oynuyoruz ama şu açıdan bakarsanız da yapılabilecek bir hamle. Zaten e, kısa bir süre içerisinde şu anda kaçıncı hamle? beşinci hamlede. beşinci hamlede olmasa bile dokuzuncu onuncu hamlede beyazlar bu hamleyi yapıyorlar. Siyahlar rok atmış. Beyazlar atı D ikiye geliyorlar ve C beş. Bu da mantıklı bir hamle. Direkt beyazın merkezine siyahlar saldırıyor ve C piyonunu hareketlendiriyor. C üç klasik Londra sistemindeki üçgen piyon formasyonunu oluşturdu beyazlar. Ve B altı ile şimdi tabii ki siyahların fili artık bu diagonalde işlerlik elde edemediği için siyahlar da doğal olarak belki A altıdan şu an için belki B'den fili geliştirmek isteyecekler. Fil D üç oynuyor e, burada beyazlar ve siyahlar fil B yedi ile devam etmişler ki belki burada e, fil altı hamlesi daha iyi olabilirdi. Çünkü bu fil gördüğünüz gibi burada etkili bir şekilde H yedi noktasına bakıyor. E, siyahlar fil A altı oynadığında bu tamamen benim şahsi e, bakış açım. Şimdi filler eğer fil altı sonrasında değişirse beyazın atağı zayıflayacak. Eğer beyaz değişimden kaçınmak için fil altıya pardon fil altıya fil C iki oynasa bu durumda da siyah fil bu diagonalde bayağı bir etkin olacak ve beyaz şahın rok atmasını zorlaştıracak. Fil B yedi oynamış ve oyun boyunca bu fil burada çok pasif kalmış. E, göreceğiz bunu. Ve beyazlardan ilginç bir fikir. Arkadaşlar işte bu oyunu göstermemin temel amaçlarından biri buydu. Bu oyunda çok ilginç bir fikir e, sergilemiş beyazlar. Normalde Londra sisteminde sık oynanan hamlelerden biri bu atın F üçe gitmesi veya filin G üçe gelinerek F dört sürülmesi, sonra belki diğer atın F üçe gitmesi. Bu vezir F üç hamlesini ben de çok sık gördüğüm bir hamle değil ama burada güzel bir fikir ve güzel kalıyor. Nedeni şu: beyazlar siyah beyaz haneli filin, yani B'deki filin artık bu diagonalde olmamasından kaynaklanan, yani belki bu fil F beşte veya C sekizde olabilir. E, veziri F üç sonra H üç oynamak istiyorlar. Çünkü artık bu fil bu diagonalde olmadığı için H üç karesi vezir için güzel bir nokta. Ve vezir H üçe geldikten sonra gördüğünüz gibi H yedi noktasını kendi filiyle birlikte güzel bir şekilde tehdit edecek. Güzel bir fikir. Vezir F üç oynamış beyazlar. Ve siyahlar at B yedi ile devam etmişler ve şimdi beyazlar fikrine devam ediyor. H yedi noktasına basıyor. Şimdi bir anda hemen tehdit oluşturmaya başladı ee, beyazlar. Şimdi burada siyahlar H yedi noktasını korumak için G altı sürmüşler ki bu hamle tartışılır bir hamle çünkü şahın piyon yapısını zayıflattı. Şimdi vezirin H üçte ne kadar etkili olduğunu göstermek açısından sadece göstermek için şunu göster, e, şu hamleyi bakalım. At E beşte alsa kazara D beş atı D yedi oynadığını düşünelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mat. H üçün, e, vezirin H üçte ve filin D üçte ne kadar iyi işlediğini bu hamle dizisi iyi gösteriyor. Tabii ki siyahlar bunu yapmıyor. G altı ile e, H yedi noktasını file kapatmış ama bu da piyon yapısını zayıflattı. Burada hemen bunu kullanarak beyazlar fil H altıya gelerek kaleye basıyor. Kale E sekiz. Şimdi F dört klasik, bu da e, Londra sisteminde yapılan bir hamle. F dört ile artık Stonewall vari bir piyon yapısı oluştu. Artık bu at alındığı zaman F piyonuyla alarak rok durumunda kalenin artık bu hatta saldırıya katıldığını göreceğiz. Şimdi burada şuna da dikkat edelim. Beyazlar hala rok atmasını geciktiriyor. Belki büyük rok da atabilir. Bu da dikkat edilmesi gereken bir nokta. Siyahlarda tabii şimdi beyazlar e, atak yaparken siyah, e, siyahların da atak yapabileceği nokta vezir kanadı. Bu nedenle o da A altı ile belki B beş, A beş, B dört, C dört gibi hamleler saldırmaya çalışacak ama siyahın atak, atı arkadaşlar birazcık e, yavaş kalıyor gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar beyazlar E, vezirin F üçe gelmişler çünkü H üçte artık e, çok fazla bir işlerliği kalmadı G altı hamlesinden sonra. Ve burada siyahlar B beş, onlar da kendileri vezir kanadından atak e, geliştirmeye çalışıyorlar. Beyazlar rok atıyor. Ve arkadaşlar burada e, siyahların rokunu şurada istiyorsanız hamleleri kapatayım. Görmeyin hamleleri arkadaşlar. Şimdi rok hamlesine siyahlar burada B dört yapmışlar. İşte oyunun en kritik anı. Burada gerçekten beyazlardan mükemmel bir hamle geliyor arkadaşlar. Lütfen e, hamlelere bakmadıysanız ve şu anda videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Beyazlardan burada gelen hamle gerçekten çok hoşuma gitti. Çok etkileyici bir hamle arkadaşlar. Düşünün bakalım siz olsanız ne yapardınız? Burada beyazlar hamleyi gösteriyorum. Mükemmel bir hamle olan F beş oynuyorlar arkadaşlar. Niye mükemmel? İlk etapta genellikle mükemmel hamlelerin bir kısmı böyle arkadaşlar. İlk etapta çok etkileyici gibi görünmüyor. Ne ki bir piyonu ileri sürdük ama mükemmel olan tarafı şu. Görülmesi zor. Hiçbir oyuncu ilk baktığı anda iki tane piyonu tuttu. Bir kareye bedava piyonu oynamaz. Ve küçük bir etkisi varmış gibi görünüyor ama adeta bir e, binanın altındaki kritik bir tuğlayı çekmek gibi rakip şahın, rakip siyahların savunmasını inanılmaz derecede dağıtıyor arkadaşlar. F beş şimdi baktığınız zaman siyahlar gerçekten bu piyonu alamıyorlar. Niye alamıyorlar? Şimdi G piyonuyla alsalar hemen vezir G üç. Bakın mata doğru gitme tehdidi oluyor. At G dört ile kapatmak zorunda. Buna da atta aldığınız zaman yine mata doğru gidiyoruz. Matı engellemek için fil oynamak zorunda. Bu, bu durumda da figür kaybediyor siyahlar. Gördüğünüz üzere G piyonuyla alınamıyor. E piyonuyla alsa bu durumda da hemen fille alacak beyazlar. G F alınışına da vezirle aldığı durumda da şimdi yine ilginç tehditler var beyazların. En basit tehdit buradan mata gitmek. Eğer bunu engellemek için e, ata oynayacak olursa bir şekilde mesela at E dört ile hani G beş karesini tutayım dese bu durumda da arkadaşlar F yedi karesi gördüğünüz gibi boşta. Şimdi F beş hamlesinin ne kadar gerçekten etkili olduğunu daha iyi anlayabiliyor insan. F beş hamlesine burada siyahlar almamışlar. F piyonu ve vezir C yedi oynayarak devam etmişler. Buna da hemen beyazlar fil F dörde gelerek tehdit oluşturmak istiyor. Bu tehditten kaçmak için siyahlar vezir B altı oynamış. Şimdi vezir B altı e, hamlesine burada beyazlar artık G altıdaki piyonu alıyorlar. E, F G altı ve burada arkadaşlar beyazlardan yine inanılmaz etkileyici bir e, saldırı geliyor. At D altı, e, pardon at D yedi, at D yedi atlar takas edilmiş ve burada gerçekten buradan etkilendim. Bu fedaları ben yapabilir miydim bilmiyorum. Beyazlar burada arkadaşlar gördüğünüz gibi F hattında güzel saldırı olanına sahipler ama fil önünü kapatıyor. Burada fil G altı ile öncelikle beyaz hanenin filini feda etmiş. Beyazlar G, e, H G altı ya da fil C yedi. Bu filde feda ediyorlar. Sadece arkadaşlar F yedi karesine ulaşabilmek için. Burada siyahlar e, fili almışlar ki hani zaten vezir F yedi karesine ulaşacaktı. Diyelim ki e, burada E, veziri almadan kale F sekizde hani hattı kapatayım denemesi yapsaydı siyahlar. Bu durumda da arkadaşlar e, beyazlar basitçe veziri G yediye gelerek yine filini koruyarak ve G altıya basarak atağını devam ettirebilirdi. Burada yalnız bu hamleye siyahlar almışlar. Artık beyaz isteğine kavuştu. İki tane fil feda ederek e, siyah şahı çok kötü sıkıştırmış durumda. Şah H sekiz. Şimdi hemen matla tehdit ediyor beyazlar. Siyahın hemen bir şey yapması lazım. Siyah bunun için hattı kapatmak üzere fili H dörde oynuyor. Kale H üç şu anda yapabileceği tek hamle var. G beş hattı kapatmak için ve şimdi at F üç. Beyazlar e, gerçekten siyah şahı çok kötü konumda bıraktı ve çok güzel bir hata var. Yalnız tabi arkadaşlar böyle konumlarda şey de çok önemli. Beyazın da dikkatli olması lazım. Çünkü hata yaparken kazara e, yanlış bir hamle yaptığı anda e, ciddi materyal geride olduğu için oyunda kaybedebilir. Şimdi at F üç hamlesinin sonra beyaz at G beş ile tehdit ediyor. Çünkü fil açmazla alamaz. At G beş sonrası şöyle düşün. At G beş sonrasında buradan mat, fil alma gibi tehditler olacak. Bunu engellemek için siyahlar vezir D sekiz oynamışlar. Şimdi vezir H beş şah, şah G sekiz, vezir G altı, şah F sekiz ve at E beş. Burada arkadaşlar at E beş hamlesi aslında bir miktar zayıf. Siyahlar e, zaman sıkışmasından doğru hamleyi bulamamışlar ama burada daha doğru olan hamle at H, e, at H dört ile G H dört sonrasında vezir H yedi ile devam etmek olurdu. Çünkü gördüğünüz gibi artık vezir H yedi şahın bütün gidiş noktalarını kapatıyor ve kale F üç ve kale F bir ile bu hattan şaha basıp basit bir şekilde oyunu kazanabilirdi beyazlar. Beyazlar da muhtemelen bunu görmeden at E beş oynamışlar. Şimdi at E beş aslında siyaha biraz daha direnme şansı verirdi. Siyah burada e, görmemiş ve fil F iki oynamış. Fil F ikiye şah F iki ve vezir F altı şaha kale F üç, gördüğünüz gibi vezir düştü ve siyahlar burada oyunu terk ediyorlar. Beyazlardan inanılmaz derecede etkileyici bir saldırı oyunu ki son olarak da şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada fil iki yerine doğru savunmayı gösterdi siyahlar. Belki at, e, fil iki yerine burada at E beş ile devam edebilirdi. Burada at E beşe D beş, vezir C yedi, vezir C yediye e, kale F bir, şah E yediye kale F yedi, şah D sekize. Bu şekilde arkadaşlar nihayetinde de G üç oynayarak bu filde alırdı beyazlar. Ve burada belki bir miktar daha direnç şanslar olabilirdi siyahların. Çünkü siyahlar gördüğünüz gibi vezire e, fil kale kalıyorlar. Gerçi bu oyun yine beyazlara kazanç gibi görünüyor ama dediğim gibi bir miktar daha direnebilirdi. Bu oyunu arkadaşlar değişik vezir F üç, vezir H üç fikri ve e, Londra sistemi sakin görünmesine rağmen ne kadar gerçekten atak yapabileceğiniz etkili bir sistem. Bunu da göstermek üzere e, benim hoşuma gittiği bir oyun olduğu için göstermek istedim. Umut ediyorum sizin hoşunuza gitmiştir. Lütfen bunu yorumlarda belirtin hoşunuza gidip gitmediğini dedikten sonra sonraki videoda görüşmek üzere.